Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli dostlar. Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, beş gece vardır ki o gecelerde dualar geri çevrilmez. Bu geceler şunlardır. bir. Ramazan bayramı gecesi. iki. Kurban bayramı gecesi. üç. Cuma geceleri. dört. Regaib gecesi. beş. Beraat gecesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ve Kurban Bayramı gecelerini sevabını Allah'tan umarak ibadetle ihya edenlerin kalbi bütün kalplerin öldüğü günde ölmeyecektir müjdesini vermektedirler. Rabbim cümlemize böyle geceleri değerlendirebilmeyi cümlemize nasip eylesin ve böyle gecelerde duaları kabul olunanlardan eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.